Lezzetli Madde kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Tekrardan hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar Hotline enerji içeceğinin bugün incelemesini gerçekleştireceğiz. Yani testini gerçekleştireceğiz. Tadı nasıldır, fiyatı nedir? Bunları konuşacağız. Ee, arkadaşlar bu ürünü ben Şok Market'ten aldım. Şok Market'in kendi ürünü müdür değil midir onu tam olarak bilemiyorum. Şu arkasındaki yazan bölümde e, gıda işletmecisi olarak kristal kola ve meşrubat olarak e, bilgisi var. Hani örnek veriyorum Şok adına e, şu, şu firmadan üretilmiştir diye yazmıyor. Şok'un ürünü müdür yoksa piyasa ürünü müdür? Tam olarak bilmiyorum. Onun için ekstra bir yorum yapamayacağım. Ama görsel olarak e, şurada bir kanat görseli ve içerisindeki görselle birlikte gayet hoş bir görsel oluşturmuşlar. Zaten enerji içecekleri çoğunlukla e, bu şekilde sarıya dönük bir renk oluşturuyorlar. Birçok enerji içeceği denedim ama e, buna da bakacağız. Nerede o bizim meşhur çay bardağımızı her zamanki gibi buraya getirdik arkadaşlar. E, burada yine içerisindeki bölüm yer alıyor ve yine aynı şekilde uyarı olarak e, alkol ile karıştırılıp veya e, alkol ile karıştırılıp beraber tüketilmemelidir. Çocuklar, on sekiz yaş altı kişiler, yaşlılar, diyabetik, yüksek tansiyon olanlar, gebe ve emzikli kadınlar, metabolik hastalığı olanlar, böbrek yetmezliği olanlar ile kafeine hassas kişiler için tavsiye edilmez. Sporcu içeceği değildir. Yoğun fiziksel aktivite sırasında veya sonrasında tüketilmemelidir. Günlük beş yüz milimden fazla tüketilmemelidir diyor arkadaşlar. Bu ürün iki yüz elli milimlik bir ürün. Yani günlük bundan en fazla iki tane içmeniz gerekiyormuş. Tabii buna ne kadar uyuyoruz biz gençler olarak? E, o da tabii ki tartışılır bir konu. Şöyle açalım. O asit olanını gördünüz. Şöyle. Hmm, tat olarak da yani koku olarak da çok şey bir kokusu yok. Rahatsız edici bir kokusu yok. Şöyle koymak gerekirse. Yani bir e, iki buçuk çay bardağı çıkıyor arkadaşlar bu arada bu iki yüz elli milimlik şişelerden. Onun da bilgisini vereyim. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Çok berrak açık bir renginin olduğunu söyleyebilirim. Daha önceki denemiş olduğum işte BİM'in e, enerji içeceğidir. yüz birin enerji içeceğidir. Biraz daha bulanık bir rengi vardı. Yalnız bunun rengi biraz daha açık, böyle berrak bir renginin olduğunu söyleyebilirim. Yani baktığınızda karşı taraftaki ürünü ya da karşı taraftaki e, herhangi bir şeyi rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Şeffaf bir renginin olduğunu söyleyebilirim. Koku olarak da çok da böyle keskin bir kokusu yok. Yumuşak bir kokusunun olduğunu söylemek isterim. Karışık meyve suyu kokusu geliyor. İçerisindeki aromalarında ne var mı? Su, şeker, turin bilmem ne, renklendirici, karamel koruyucu, sodyum falan filan diye yazıyor. Herhangi bir meyve, ha meyve aroma verisi, karışık meyve aroma verisi diyor zaten. Burada da bunu görmüş olduk. Zaten karışık meyve kokusunun geldiğini söylemiştim. Tadına da bakalım.
Ee, tadı olarak arkadaşlar yüz birin pardon BİM'in Performans adlı içeceğinin tadını andıran bir tadı var. Aynı şekilde yüz birde de ne vardı? Enerji C diye bir içecek vardı yanlış hatırlamıyorsam. Onun tadını andıran tadı var. Eğer o ürünlerden içtiyseniz tadı birebir hemen hemen aynı sayılır ama e, bu ürünün asitlik oranı biraz daha yüksek gibi geldi bana. Çünkü asitlik, asit olarak asiti biraz daha diğer onlardan farklı. İçerken insanın boğaz yollarını asiti hissedebiliyorsunuz ki onlarda öyle değildi. Daha yumuşak bir içimi vardı. Bu biraz daha onlara nazaran sert bir içi, içimi var işin açıkçası. Çok sert bir içiminin olduğunu söyleyebilirim. Ama tat olarak kesinlikle tadı güzel ve soğuksa da gayet iyi gidiyor. Sıcak kesinlikle içilmez zaten. Bu tarz ürünleri soğuk içmekte fayda var ki zaten burada hemen de yazmışlar. Soğuk içiniz diye. E, Kristal Kola tarafından üretiliyormuş bu ürün. Dediğim gibi arkadaşlar ürünün tadının tamamıyla meyve aromasıyla alakalı meyve aroması var. E, İçerisindeki enerji ve besin ögelerinde bilgisi şurada yer alıyor. Eğer net bir şekilde görebilirsiniz, kamera odaklarsa şu an net bir şekilde de ulaşmış olabilirsiniz. Ee, bu ürün dediğim gibi şok marketlerden almıştım. üç lira kırk beş kuruş ya da üç lira doksan beş kuruş gibi bir rakam. Yalnız dört lira ve üstü bir rakam vermediğimi hatırlıyorum. Ee, hoş, tadı da güzel. İçilebilir mi? İçilebilir ama on sekiz yaşından küçüklere kesinlikle tavsiye edilmediği, alkol ile tüketilmemesi gerektiği, e, yaşlılar, diyabet hastalar, gebeler e, ve kafein için, yani kafeinle alakalı alerjisi olanlar bu ürünü içmesin. Bunun da bilgisini verelim. Yani e, genç arkadaşlarıma da sesleniyorum buradan, on iki on üç yaşındaki gençlere. Bu ürünlerden almak isterseniz ki kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yazıktır yani ciğerlerinize yazıktır, iç organlarınıza yazıktır. Kendinizi ne derler ona, heba etmeyin derim. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Ee, bu tarz videoların devamı için lütfen kanalıma abone olmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın. Ee, bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz seviliyorsunuz.